Bizim de yapı stoğumuz ciddi anlamda tehlike arz ediyor. Ciddi anlamda zeminle ilgili sıkıntılarımız var. Bunu örneğini Zümrüt'te yaşamıştık. Şimdi de Taşoluk Apartmanı'nda yaşadık. Şimdi bu gene de yaşayacağız. Tabii ki elimizdeki mevcut yapı stoklarımızın durumunu ortaya koymadığımız sürece biz daha çok ağıt yakmaya devam edeceğiz. Daha çok işte durum tespiti yapmaya çalışacağız ama felaketlerden sonra durum tespiti yapmaya çalışacağız. Asıl olan felaketlerden önce bildiğimiz bu durumun tespitini bir an önce behemhal yerine getirmemiz gerekiyor. Bu iş başka bir iş. Yani insanlarımızın ölmemesi gerekiyor. Hiç deprem yokken herhangi bir doğal afet olmaması dışında, Allah korusun onlar da olmasın ama binalar mevcut hallerinde kendi ağırlıklarıyla eksenel yük etkisiyle yıkılıyor. Yani bu çok ciddi, üzerine düşünülmesi gereken, tedbir alınması gereken ve işlem yapılması gereken bir durumla karşı karşıyayız. Yani insanlar evinde ne olduğuyla bilmeden nasıl yaşayabilir? Bu korkuyu bertaraf etmenin yolu gene aynı tüm üniversitelerin içinde olduğu, tüm kamu kurum ve kuruluşlar, ilgili kamu ve kuruluşların içinde olduğu, başta da bu işe zaten sıcak bakan ve bu işin olmasını isteyen Konya Büyükşehir Belediyesi liderliğinde bu işin Konya'nın mevcut yapı stoğunun haritası çıkartılma. Bir tehlike analizlerinin yapılması gerekiyor. Bu konuyla ilgili bizim zaten Konya'nın risk, deprem riskle ilgili hasar, olası hasar durumundaki durumla ilgili bir test çalışmasına başladık. Bu bir süreç alacak ama mevcut hem teknik, hem bilimsel, hem belediye, hem oda, bütün herkesin ortak paydası bu olmalı bence, önümüzdeki dönem için söylüyorum. Yani yoksa enkazı 2 gün sonra kaldırırız, tekrar yeni bir enkazlar bekleriz. Yani bunu olmasını istemiyorsak ve bu şehrin mevcut yapı stoğunu ortaya koyamazsak korkulu rüya görmeye devam ederiz, altını çizerek söylüyorum. Bizim sorunumuz, mevcut sorunumuz 2000 öncesi yapılarla ilgili. Yani belki de tüm ülkenin, İstanbul dahil tüm ülkenin beka sorunu orası zaten. Bu binaların gözden geçirilmesi gerekiyor. Yani belki de bu işi en iyi yapanlardan bir tanesi Konya ama o da onda bile işte gördüğünüz gibi Zümrüt hadisesi yaşıyoruz ve en son Taşoluk Apartmanı faciasını yaşıyoruz. Bunun için bizim bir an önce altını çiziyorum. Yani o işte taşı sistemlerin kontrolü, Mevcut projesine uyumu, bütün bunlar malzeme özellikleri, denetimle olan eksiklikler, bütün bunların ortaya konması gerekiyor. Bizim evet bir böyle bir gerçeğimiz var. Bu gerçeğin biliyorsak bu gerçeğin üstünde çalışma yapmamız gerekiyor. Bu kadar şey. Yani bunu yaptığımız anda bu şehri kurtarırız, şehirleri kurtarırız. Ülkenin bir daha böyle sıkıntılı bir süreç. Bakın deprem demiyorum. Yani kendi ağırlığıyla bina çöküyor. Bir akşam vakti çöküyor. Hissettiriyor ama çöküyor. Ve iki kişiye mezar oluyor. Daha büyük facialar atlatabiliriz.